Evet sevgili seyircilerim, selamlar, sevgiler, saygılar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Sağlığınız her zaman duacıyız. Bugün sizlere ne yaptık efendim? Tereyağda çok güzel mantarlı, sebzeli karides yaptık efendim. Çok da güzel oldu gördüğünüz gibi. Birazdan bunun tarifiyle sizlerle baş başayız efendim. Sevgili seyircilerim, selamlar herkese. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum sizlere her zamanki gibi. Sağlık diliyorum. Ne yapacağız? Yine restoranlarda bol bol karşımıza çıkan karides mezelerinden. Yani ben karidesin güveci de demiyorum. Ben buna diyorum ki tereyağda sebzeli mantarlı karides yapacağız. En sonunda üstüne çok güzel şöyle kaşar vereceğiz. Önce şöyle başlıyorum. Malzemelerimiz zaten burada. Karidesimiz. Daha önceden 3 dakika sirkeli suda haşladık, bilginiz olsun. En son üstüne kaşarımız var, mantarlarımız, domateslerimiz, bir tane kapya biber, işte biberlerimiz var diğer. Baharatlar, tuz, kırmızı toz biber, pul biber, her zamanki gibi zerdeçal biraz. Çok önemli. Sarımsağımız burada çok önemli, bilginiz olsun. Sızma zeytinyağlı yağımız, sıvı yağımız ve tereyağımız var efendim. Şimdi ilk aşama olarak karides nasıl ayıklanır? Ben size bir karidesin nasıl ayıklandığını şöyle birkaçını da göstereyim. Karides şöyle çok karışık gibi görünse de ilk başta şu kafasızdır zaten. Buraya alırsınız. Sonra şu kuyruk bölümünden şu bastırdığınız zaman bakın kendiliğinden çıkar. Daha sonra ortası kalıyor. Bunlar çimçim de dediğimiz karideslerdir. Bunlar da çok bir pisliği falan çıkmaz. Olayımız budur. Bu şekilde çıkar. Bir tane daha gösteriyorum. Kafasını bu şekilde alıyorsunuz. Kuyruğundan şöyle bastırdığınız zaman geliyor. Ortası da şu şekilde karideslerimizi, bakın restoranda yediğiniz önünüze gelen çimçim karides bu şekilde. Diyerek videomuza devam ediyoruz efendim. Evet sevgili seyirciler, yapma aşamasına geldik. Her şey sırayla gidecek. Sırası çok önemli, bilginiz olsun. Önce şu kadar göz kararı bir sıvı yağ. Bu yağ durumlarını size bırakıyorum. Yani malzemeyi gördünüz zaten. Yok şu kadar, yok şu kadar gram falan değil yani. Bir bu kadar da tereyağı atıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığının, hatta 1,5 tatlı kaşığı olsun. Şimdi bu şekilde yağımızı eritelim. Mantarlarımızı atacağız. Mantarlarımızı yüksek ısıda suları içinde kala kala göstereceğim size. O şekilde önce bir öldüreceğiz. Evet, şu an neredeyse yağımız kıvama girmeye başladı. Evet. Evet.
Evet, şu an gördüğünüz gibi tam kıvamına geldi. Hemen mantarlarımızı atıyoruz. Bakın şunu göreceksiniz. Şimdi mantarlarımı ben öldürmeye başlayacağım. Bakalım biraz şöyle şu şekilde çeke çeke öldüreceğiz. Evet, bu şekilde devam ediyoruz efendim. Evet sayın seyirciler, bakın mantarlarımız istediğimiz kıvama geldi. Gördüğünüz gibi çok güzel. Gerçekten çok güzeller. Her şeyi sırasıyla. Şimdi kavrulacak şeyler nelerdir? Biberlerimiz. Biberlerimizi kattım. Şimdi biberlerimizi de biraz böyle bir kavurmaya devam edeceğiz efendim. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, her şey sırasıyla dedim. Şu an mantarlarımız ve biberlerimiz gördüğünüz gibi pişmek üzere. Yani bu kadar zaten pişiriyoruz. Bu aşamada sarımsağı atıyorum. Neden bu aşamada atıyorum? Çünkü sarımsak çabuk yanan bir şeydir. Sarımsaklarımızı atıyoruz. Biraz da sarımsaklarımızı da şöyle çevireceğiz. Gördüğünüz gibi. Böyle çevirerekten birazdan sizlerle devam ediyoruz efendim. Evet sevgili seyircilerim, gördüğünüz gibi sarımsağımız da sebzelerimizle birlikte olmaya başladı. Bu aşamada tabii ki hemen karideslerimizi atıyoruz. Karideslerimizi zaten 3 dakika haşlamıştık. Bir 3 dakika falan da bu şekilde bir kavuracağız. 3 dakika, 3 dakika bile sürmez. En son baharat, bu aşamadan sonra baharatı atacağım. Ondan sonra en sonunda domatesini atacağız. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi karideslerimiz de şu an 2 dakikada pişme seviyesine geldi. Zaten 3 dakikada haşlamıştık. Bu seviyede hemen baharatlarını atıyoruz efendim. Baharat artık size kalmış. Bir çay kaşığı tuz. Ben o şekilde şöyle silmeliyim. Ondan sonra evet sevgili seyircilerim, biraz önce bir aksaklık yaşadık. Çekim aksaklığı, kusura bakmayın. Baharatlara devam ediyoruz. Pul biberimizi atıyoruz. Şöyle bir çay kaşığı yeterlidir. Fazla acı da olmasın. Evet, toz biberimizi atıyoruz. Toz biberimizi de şöyle bir çay kaşığına yakın. Ve zerdeçalımızı atıyoruz efendim. Zerdeçal ne kadar? Yarım çay kaşığı kadar diyorum yani. Çok fazla değil o. Bu baharatlar size kalmış. Evet, bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, baharatlarımızla bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın ne kadar güzel oluyor. Tereyağda mantarlı, sebzeli karidesimiz efendim. Vallahi çok tavsiye ederim. Bu aşamada artık ne yapıyoruz? En son aşamada domatesimizi veriyoruz.
En son aşamada da zaten tadıma geçeceğiz. Kaşarını vereceğiz. Evet, domatesimiz de böyle oldu. Bu şekilde domatesle birlikte çevirmeye devam ediyoruz efendim. Birazdan sizlerle diğer aşamalarda görüşeceğiz. Evet sevgili seyircilerim, son durumumuz budur. Domateslerimizi de çok fazla pişirmiyoruz. Gördüğünüz gibi sebzeli, mantarlı, tereyağlı karides. En son aşamasında da bu şu an 3 porsiyon falandır, bilginiz olsun. 3 porsiyon gördüğünüz gibi. Hemen böyle sıcak sıcak alıyoruz efendim. Gördüğünüz gibi. Hemen ocağımızı kapatıyoruz. Ve ne yapıyoruz böyle sıcak sıcak? Hemen üstüne kaşarını veriyoruz efendim. Bu zaten sıcağıyla kaşarı zaten eritecek. Çok da güzel bir tadı olacak. Yani üstüne rendelerdik de biz konuşamadım. Rendeledik zaten daha önceden zaman geçmesin diye. Bakar mısınız şu güzelliğe? Birazdan tadım aşamasında sizlerleyiz efendim. Hoşçakalın. Evet sevgili seyircilerim, ne diyoruz? En sevdiğimiz aşamaya geldik. Tatmaya geldik tabii ki. Konseptimiz böyle, kusura bakmayın. Oğlum da geldi bugün. O da kendisi şeftir. Kaan şef. Ondan sonra tabii ki biz neden bunu yapıyoruz biliyorsunuz. Yani kendimiz yemediğimizi sizlere yedirmiyoruz yani. Ama iyidir ama kötüdür, bunu söyleriz. Tabii ki taktiğimiz nedir? Ekmeğimizi alırız. Elimizle bandırabildiğimiz şeylerimizi bandırırız. Bugün tabii oğluma şöyle tattıracağım. Şöyle güzel yerinden şöyle bir vereyim. Bakın şöyle en güzel yerinden karidesleriyle birlikte. Evet, biraz fazla oldu ama <laughs> kendime de şöyle bir alayım. Olur mu ki ya? Eşime de vermeden olur mu? Birazdan teker teker alacağım sizden. Evet, bir de ben alıyorum şöyle karidesinden de. Alamadım. Hadi aldım. Şu ekmeğin yardımıyla. Bismillah. Önce oğlumdan. Samimiyetin oğlu nasıl olmuş?
Gerçekten çok iyi olmuş. O mantarla domatesin karidese uyarlamanı çok beğendim. Ben de bir aşçı olarak gerçekten restoranda yiyebileceğin kalitede bir karides olmuş.
Çok teşekkür ederim. Yine şöyle baharatlar tam anlamıyla oturmuş, sarımsak değil mi?
Evet.
Evet yani. Sizden alalım Çiğdem Hanım.
Çok başarılı.
Ben zaten oğlumla eşim söyledi. Ben zaten bir şey söylemiyorum. Bu 3 porsiyon falandır. Bir restoranda bunun ne kadar pahalı olduğunu hepimiz biliyoruz. Bir videomuz, yani bunu evde yapabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımı beğenirseniz, yorum yaparsanız, like atarsanız seviniriz efendim. Sizin sayenizde büyümeye çalışıyoruz. Hoşça kalın, sevgiler, saygılar, esenlikler dilerim. Sağlıkla kalın efendim.